Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çılgın iki kardeş kaçakçıların tavanındayız. Gel bakayım sigara içen genç. Kendini tanıt öncelikle.
Ne diyeyim ya?
İsmin ne, soy ismin ne, ne besliyorsun, kimsin, nesin?
İsmim Mustafa Akman, Sinopluyum.
Hı.
Çoğunlukla karga tabiri, karga kuşlar besliyorum, kaçakçıyım.
Ne besliyorsun? Niye? <laughs> Kaçakçı.
Havadan ne gelirse onları yolumuzu buluyoruz be abi.
Vermiyor musun buradakilerin kuşlarını? Evet. Kaçakçının öz ve öz kardeşi. Şurada bir tane kuş konmuş, onu da söyleyeyim. Sen isimle, soy isimle, kimsin, nesin, ne beslersin?
Adım Ömer Faruk, soyadım Akman. Sinopluyum ben de.
Sen de kaçakçı mısın?
Aynen.
Bunlar arkadaşlar abi kardeşler. Kümesleri de şöyle gördüğünüz gibi.
Yalnız fazla küfür etmesinler.
Yok, küfür etmezler.
Kulağımız çınlıyorlar sonra.
Bizim seyircilerimiz güzel insanlar. Böyle şeyleri de seviyorlar. Arkadaşlar kümesleri böyle.
Hey, ışığı açayım.
Genelde dediği gibi yok, iyi iyi şu anda açmana gerek yok.
Karanlık çıkmasın.
Bu arkadaşlar kaçak tutmayı çok seviyorlarmış.
Aa, karşı geliyor, karşı geliyor, karşı geliyor.
Ne geliyor? Aha arkadaşlar yandakinin kuşu. Yandaki arkadaşın kuşu. Ne bu?
Fal kelebek.
Arkadaşlar bakın şurada kuşçu var. Bunlar tutuşmuş. Size göstereyim. Bakın şurada.
Abi bir tane de Mardin geldi.
Bakın. Görüyor musunuz?
Bir tane de Mardin'imiz geldi.
Bunlar tutuş. Şimdi inen kuş onun kuşuymuş.
Ömer.
Verecek misin kuşu Ömer?
Yo.
Niye lan?
Niye vereyim abi?
Oğlum olmaz öyle, komşun ya. Tutuş musunuz?
Aynen.
Arkadaşlar bunlar tutuş. Burada birkaç yerde kuş besleyen arkadaşlar var.
Şu an etrafımda toplam beş kişi kuş besliyor. Hepsiyle tutuşuyor.
Niye ama, sebep ne?
Abi en başında ben onlara hep iyilik yaptım, iyilik yaptım. Ondan sonra benim arkamdan vurdular.
O yüzden tutuşsun.
Ondan sonra ben de dedim ki alayına gider. Herkese res çek.
Yani vermiyorsun. Şu kuşu tut bakayım. Nerede o? Kaçak indi ya. Nerede o?
Aynen kümesin.
Yukarıda mı?
Kümesin üstünde aşağı bir insin.
Yakalasan onu hadi. Yakala da çekelim bakayım.
Aşağı için yerde yakalayacağım abi.
Arkadaşlar komşusunun kuşu şu anda indi. Yan çatıdaydı zaten biz geldiğimizde. Malzeme olmuş oldu. Tutsun. Vermeyeceklerini söylüyorlar. Biz de bir şey diyemiyoruz tabii ki. Misafiriz burada. Ama ben vermelerinden taraftarıyım. Verseniz daha iyi olur.
Yok abi.
Bak kaçak geldi. Kırlanmış kelebek. İstersen indir onu bak. Ne güzel uçuyor orada.
Hemen üstünde. Bak hemen üstünde.
Hemen üstünde. Bakın hadi. Hadi. Hadi profesyonel. Yakalayamadı. Yakalayamadı. Kaçak gitti. Buraya kondu. O kuşu orada yakala.
Abi yani. Nerede?
O kuşu orada yakala.
Orada olmaz.
O kişi oraya çıkmamıza izin vermez.
Yere insin, yerde yakalayacağım.
Gizli gizli çıkacaksınız.
İzin vermez.
İndir bakalım kuşları. Ömer sen niye vermiyorsun milleti kuşunu? Orada Mardin de var.
Hangi?
Aha en başta.
Orta.
Sizin mi o?
Ha o benim ya.
He. Ne bileyim hiç Mardin görmedim de kuşlarda.
O da bakıcı abi o.
O da kaçaktır büyük ihtimal,
Bakıcı o.
Yok bak.
yakalanmışsındır.
Aynen.
O bakıcı.
İndir bakayım şunu.
Arkalasana abi şunları.
Hani çıkmak yasak da oraya.
Ürkütme.
Ben olsam orada tutarım onu. Hadi canavar. Yaparsın sen, Sinoplusun. Arkadaşlar. Heyecan dorukta. Kaçağı oradan. Aha bir kişi daha kaldırdı. Bu kimin?
Ölmüşüm.
Ölmüş Ahmet Bey'in mi?
Aynen abi.
Arkadaşlar ölmüş Ahmet Bey diye yan tarafta bir abi var. O da kuş besliyor. Şu anda baskaları uçuyor gördüğünüz gibi. Bu ne? Bu mu?
Aynen.
Yakala. Direkt kümese girdi. Vermeyecek misin sen şimdi bunu?
Yok.
Ne o? Lan ben bunu dolapçı zannediyorum. Kelebek mi o?
Dişi pal kelebek dönüşlü.
Oo. Bantla. Bantla.
Ayağım bereketli geldi abi.
Ya şimdi yan komşular tutuşsanız kuşu gelir zaten arkadaşlar.
Bir de daha yeni başladı.
Bugün yine bir bursam kaçtı.
Toplam.
Benim e, tavanımdan geçen de kaçmıştı arkadaşlar. Balkonda uçurduğum kuşlardan. Bugün de kaçtı. İnşallah gelir akşam üzeri. Temennimiz gelmesin.
Bana gelirse baştan söyleyeyim vermem.
Ulan bize de yapmayın bari. Hemşeri sayılırız. Ayıp. Şurada ne var? Şuraya bakmadık biz.
Abi orası istisnai kuş.
Geç abi, bir tane de beyaz kelebek var, onu da tutayım.
Açsana. Arkadaşlar bugün sabah babası da beyaz kelebek tutmuş. Amca da kaçakçı. Bakın şu mavi kuyrukluyu mu?
Aynen.
O mavi kuyrukluyu dışarıda çekebilir miyiz?
Çekelim abi.
Bantlasana onu.
Tamam abi.
Arkadaşlar burada güzel baskalar var. Şu rengi çok güzel baskanın. Bunları uçurmuyor musun?
Yok abi.
Yok, onları üreteceğiz daha da.
He.
Yavrularını uçurdum, hep bir iki tane kaldı.
Mavi kuyruklu beyazı bir görebilir miyiz? Bak o profil resmi olabilir güzelce. Sonra da bize bol bol kuş uçurun bakalım. Nasıl kaçakçısınız görelim.
Şimdi abi şöyle çıkonu. O da yakaladı.
<clears throat> Arkadaşlar bu da yakalamaymış. <clears throat> Ama <clears throat> ama müsait.
O ikisini sabah yakaladık.
Yani yeriniz kuş yakalamaya müsait. Ama ben yine söylüyorum. Bir abiniz olarak bence bu işlere girmeyin. Tuttuğunuz kuşu verin. Dostluk en güzeli. Ben videolarımda söylüyorum.
E, millet benim kuşumu tutunca vermeyi...
Onların da vermesi lazım. Evet, mavi kuyruklu bir kuş. Büyük ihtimal boyamışlar tabii ki. Öyle bir şey olmaz. Ama güzel bir kuş, yakışmış. Siz mi boyadınız?
Erkek yok.
Yok.
Değil. Kaçak zaten.
Havadan geldi.
Geldi. Dün de inecekti, inemedi.
Havadan gelmiş arkadaşlar.
Sabah gelmiş.
Dün tutamamışlar. Bugün tutmuşlar. Baba tutmuş zaten. Az önce kendi de söyledi. Babası buradaydı. İndi aşağı şimdi. Şimdi siz bakalım Ömer, hadi kuşları uçurun bakalım nasıl uçuruyorsunuz. Havada görelim kuşlarınızı.
Ben de şu semaverime bir bakayım çayımı.
Arkadaşlar bu arada biz geldik diye semaver de yaktılar sağ olsunlar. Böyle dostlara can kurban. Ben gelmeden semaverinizi, mangalınızı filan yakın. Beni öyle bekleyin.
Çok geç haber verdin.
<laughs> E canım ne yapalım, bugün iki üç yere daha gittik, çağırdılar.
Çoktan olmuş.
Sizi de es geçmek istemedim bugün.
Uçamayanları
Uçamayanları koy, uçanları bir dik bakalım.
Hepsini bir al içeri.
Belki kaçak maçak gelir yine. Heyecan dorukta olur.
Al içeri onları hepsini.
ben biliyorum ben.
Görüyorsunuz bak adam çıkartmış kuşlarını bayağı. Az önce yakalanan kuş vardı ya, onun sahibi. Bayağı da kuşu var. Şşt, bakamıyorum lan, bana bakıyor adam.
Baksın sıkıntı yok.
<laughs> Ayıp olur. Şimdi biz misafiriz. Aslında çekecektim videoya da bakıyor diye abi ayıp olur. Olmaz, bize yakışmaz. Ama çekmek de istiyorum ha. Dur yan tarafa baksın. Abi, arkadaşlar bayağı kuş çıkartmış bir abi. Ama bakamıyoruz. O da bize bakıyor şu anda. Niye bakıyor? Onu da bilmiyorum. Evet. Ömer'den şimdi uçuş kuşlarına şov başlıyor.
Bir saniye abi ben şunları şeyi
Bakalım kaç tane kuş uçuracak bize. Görelim. Şu aşağıda da bol kuş uçan var arkadaşlar. Toplu kuşlar uçuyor. Çok yakın mesafede kuş besliyorlar burada.
Dönemerim var.
Yan yanalar neredeyse. Evet, çılgın Ömer, kaçakçı Ömer kuşlarını kaldırdı. Haydi bismillah. Bu niye böyle yapıyor? Dönerek. Uçur Ömer. Rakiplerin görsün seni. Ömer senin yaş kaç?
on yedi abi.
on yedi yaşındasın maşallah. Büyümüşsün sen lan. Sana artık çocuk diyemeyiz. Bak arkadaşlar. Karşıya dur, şuradan çekeceğim. Karşıya çek çıkarttı.
On ben üç yüz dört yüz tane kuşu var.
Onun da bayağı kalabalık kuşu var ha. Bakın arkadaşlar karşıya dizdi şu anda kuşlarını.
Daha o yarısından bile, bile az.
Yarısı bile değilmiş. Biz tabii ki görmedik. Biz ilk defa geldiğimiz için buraya. Hadi Ömer. Nerede kuşlar? Kuşları uçuruyor Ömer'in. Ömer az uçuruyorsun ama sen. Şu ne, kaçak mı?
Yok, bu bizim arka tepe çaparımız.
Sizin mi? Dönen var mı burada? Şu dönüyor.
Dönem var da.
Oo bak bu dönmeye başladı. Arap. Çılgın dönüşlü Arap. Nerede?
Benim kuşum uçuruyor.
Aha tip. Tip mi?
Benim kaçırdım seni kaçırdım.
Tip mi? Arkadaşlar eski kaçırdığı kuş geldi. Şu anda salmadı. Aha tip girdi. Bakmıyor ama senin kuşlara.
Abi kaç ay oldu ya?
E gelmez ki oğlum o. Aha adamı indi. Aha geldi geldi.
Burada hiç kuş uçmamıştı.
Uçmadı mı bu? Aha geldi. Aha. Arkadaşlar şu anda tip girdi kümeye. Bunların eski uçurduğu kuşu. Çıkarsana kuşları dışarı.
Bir dakika abi.
Belki iner. Belki iner. Girdi mi araya? Şu anda ayrıldı mı?
Ayrıldı. Aşağıda abi.
Nerede aşağıda?
Şurada ölmüş Ahmet Bey var ya.
Aha geldi. Aha burada bak. Aha. Aha geldi geldi. Kaldır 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 geldi. Kaldır kaldır. Ko- pırıltı versene. Aha indi. Vallahi. Aha.
Sen pırıltı versen inecekti o kuş ha.
Pırıltı veriyorum da bunların kanatları,
Yok yok sen veremedin.
bunların kanatları yok ya abi, o yüzden.
Tüh. İniyordu biliyor musun?
O kanat
İniyordu arkadaşlar ama pırıltı veremedi bizimki. Aha oraya kondu bak. Neyse.
Heyecan yap.
Aslında inerdi o biliyor musun? Pırıltı veremedi. Bu dönek neyin nesi?
Hangisi abi?
Şu sarılı.
Yakalama.
O da mı yakalama?
Aynen.
Ben senin yerinde olsam buradan üç yüz dört yüz tane kuş kaldırırım ha.
Vardı. yüz elliye yakın kuş vardı.
Vardı da salgın,
Yok oldu.
Şimdi
hastalık.
arkadaşlar e, hava çok soğudu. Bugün bayağı üç tane çatı gezdim. Artık bir semaver çayı içip mekanıma gitme saati geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Gençlerin söylemek istediği bir şeyler varsa kapatacağım videoyu. Hadi bak.
Kuşlar Kulübü'ne abone olun arkadaşlar.
Ufuk abimize
Evet.
Alttan bir beğeni.
yardımda bulunmayı mutlaka.
Başka bir şey diyor musunuz? Kuşçulara nazaran bir şey diyor musunuz?
Ya kuşçuluk
Kaçak tutmayın deyin.
E, yok.
bizim gibi yapmayın.
Küpçü olmayın deyin. <laughs>
Yani.
Millete kuşunu verin.
Aynı aynı. Çınar'la bir gün sizi tanıştırayım. İzleyin videoları, Çınar'ın videolarını. Aynı sizin gibi o da küpçü.
Tamam abi.
Herkese iyi günler dilerim.
Sağ olun arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle Kuşçular Kulübü'nde kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlar bol gelsin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Yok oğlum ya.